Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'dan özel ve muhteşem bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı ve çok sevdiğimiz, çok beğendiğimiz muhteşem ikilinin muhteşem görüntülerinden, özel ve güzel karelerinden hazırladığım yepyeni videoları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerin, yeni paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.